Teşekkürler. Ne haber askerler, Guns Fans Club'a hoş geldiniz. Bugün piyasadaki en ünlü, etkili, güvenilir ve sağlam taarruz karabinalarından biri hakkında konuşacağız. Dünyanın en zorlu ve elverişsiz savaş alanlarında yer almış ve almaya devam eden bir silahtan bahsediyoruz. Her zaman bunu mükemmel bir şekilde yaptı çünkü bunu bana e-posta ile sordunuz. Saldırı karabinası ya da saldırı tüfeği hakkında bilmeniz gereken her şeye hoş geldiniz. Hukuk Kurulu 416. 90'lı yıllarda Amerika Birleşik Devletleri Ordusu Orta Doğu'da silahlı çatışmalara karışmaya ve bunları provoke etmeye başladı. Bu çatışmalarda yüksek riskli ve çok önemli görevler için Delta Force gibi özel kuvvetlerin kullanılması çok yaygındı. Bu yıllarda Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'nda standart düzenli silah M4 karabinasıydı. Armalite Rifle 15 tipi bir karabina olup oldukça etkileyici ve etkiliydi. Ancak Orta Doğu'daki arazi ve iklim koşulları nedeniyle M4 Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'nun elit birliği için gereken talepleri karşılayamıyor gibi görünüyordu. Ancak özel kuvvetlerin kullanımı için yeni bir silah üretmek lojistik açıdan oldukça zordu. Bu yüzden M4 karabinasını modernize etmeye ve onu daha etkili ve güvenilir hale getirmeye karar verdiler. Geliştirme ve araştırma astsubayı Larry Vickers bu girişimi başlattı ve yeni bir taarruz karabinası geliştirmek için silah üreticisi Heckler Koch ile işbirliği yaptı. Ve merak ediyorsan, evet, Larry Vickers, Vickers Tactical kanalının sahibi. Bence bu, YouTube'daki en iyi silah kanalı, kesinlikle tavsiye ederim. Heckler Koch, XM8 projesinde HKG 36 tüfeğinin tasarımında zaten oldukça fazla deneyim kazanmıştı. Ayrıca İngiliz ordusunun korkunç SA-80 hafif silah ailesinin modernizasyonunda da deneyim kazanmıştı. Bu yüzden daha iyi bir şirket seçemezlerdi. Başlangıçta projeye Hukuk Kurulu M4 adı verilmişti. Ancak bu isim Colt Firearms tarafından telif hakkı ihlali nedeniyle açılan bir dava sonucu değiştirildi. Delta Force, M4A1 tüfeklerini 2004 yılında Hukuk Kurulu 416 ile değiştirdi. Bir dizi testin ardından yeni sistemin M4'ün arızalarını önemli ölçüde azalttığı ve mekanizmaların ömrünü uzattığı kanıtlandı.
Hukuk Kurulu 416 Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri tarafından test edildi ve ülkedeki bazı kolluk kuvvetleri ile özel operasyon birimlerinde hizmete girdi. Ayrıca Norveç Silahlı Kuvvetleri tarafından da standart silah olarak kabul edildi ve Fransa'da da eski Fusil d'Assaut de la Manufacture d'Armes de Saint-Étienne'ların yerini alarak standart silah olarak benimsendi. M4'ler standart M16'larda kullanılan doğrudan gaz etkili bir sistem kullanır. Gazlar gaz kanalına girdiğinde piston gerektirmeden doğrudan sürgüyü iterler. Çoğu mevcut gaz sistemi de böyle çalışır. Ancak bu sistem tıkanmalara daha yatkın olabiliyordu. Silah uzun süreli kullanımda aşırı ısınıyor ve bu durum mekanizmalarının çoğuna zarar veriyordu. Bütün bunlar bu tasarımın yanma gazlarının silahın içine girmesine izin vermesinden kaynaklanıyordu. Çözüm oldukça basitti. Hukuk Kurulu'nun yaptığı şey, Hukuk Kurulu G36'nın gaz sistemini kullanmak ve bunu M4'ün sistemine entegre etmek oldu. Sisteme kısa hareketli bir piston ekleyerek sistemi çalıştırdı. Bu, silahın çoğu sorununu çözdü. Elektromıknatıs 4'ler ve Hukuk Kurulu 416'lar arasında birçok fark var, ancak bunlar sadece bazı belirli parçalardır. Mekanizma kutusundakiler ve malzeme dayanıklılığıyla ilgili değişiklikler gibi. Özünde bu ikisi neredeyse aynı silahtır. Taşıyıcı grubundaki aşırı ısınma ve kirlenmenin azaltılması silahın güvenilirliğini artırdı ve ayrıca tutuklukları da ortadan kaldırdı. Ve tabii ki bu silahın temizlenme süresini büyük ölçüde azalttı ve tüfeğin kritik parçalarındaki stresi de düşürdü. Heckler Koch'a göre SA-80'in ara güncelleme programı ile edinilen tecrübe, Hukuk Kurulu 416'nın geliştirilmesini sağladı. Hukuk Kurulu 416, dört tarafında picatinny rayları bulunan patentli bir el kundağıyla tasarlanmıştır ve bu da çok sayıda taktiksel aksesuarın eklenmesine olanak tanır. Genellikle M4 ve M16'larda kullanılırlar. El kundağındaki raylar herhangi bir alet kullanmadan çıkarılabilir. Ön el kundağı serbest temasız bir tasarıma sahiptir. Bu da namlunun atış sırasında hassasiyetini artırır. Hukuk Kurulu 416, 6 farklı pozisyona ayarlanabilen, ayarlanabilir bir teleskopik dipçiğe sahiptir. Dipçiğin kauçuk tabanı veya dipçik pedi iç bükey ya da dış bükey olabilir. Ve bakım aksesuarları, yedek piller veya diğer küçük eşyaları saklamak için bir bölmeye sahiptir. Hukuk Kurulu 416'nın namlusu soğuk dövme krom kaplı çelikten yapılmıştır ve altıgen yivlidir. Bu da 20.000 atımlık bir ömür sağlar. Ayrıca sabit adımlı 6 sağa dönen yivi vardır. Soğuk dövme işlemi çok daha dayanıklı bir namlu üretir ve bu da yüksek dayanıklılık sağlar. Uzun atış seansları sırasında oluşan tıkanmalara karşı Taşıyıcı grupta ve amortisör sisteminde drenaj gibi değişiklikler mevcuttur. Bu da Hukuk Kurulu 416'nın sudan çıkarıldıktan sadece birkaç saniye sonra ateş etmesini sağlar. Tam bir silah olarak ya da üst gövdeyi içeren bir kit olarak satın alınabilir. Bir M4'ü bir Hukuk Kurulu 4, 1, 6'ya dönüştürmek için şimdiye kadar bir Hukuk Kurulu 4, 1, 6 standart model sivillere satılmıyor, ancak Hukuk Kurulu 4, 1, 6'nın siviller için bir versiyonu var. Buna çok yakın olan manyetik rezonans 2, 2, 3 olarak adlandırılıyor. Manyetik rezonans 223 versiyonu 16.5 inçlik bir namluya sahip ve sadece yarı otomatik modda çalışıyor. Bu 3.85 ile 4.47 kilogram arasında bir ağırlığa sahip olabilir. 700 ile 1000 mm arasında bir uzunluğa sahip. Dakikada 700 ile 900 atış arasında bir atış hızına sahip ve menzili yalnızca namlu boyutuna bağlı olarak 300 ile 800 metre arasında değişiyor. 10, 20 veya 30 mermilik Standardization Agreement şarjörleri kullanır, ayrıca 100 mermilik BETAZMAC şarjörünü de kullanabilir. Hukuk Kurulu 416'ya dayalı bir silah, Hukuk Kurulu 417 muharebe tüfeğidir ve 7.62'ye 51 kalibre için tasarlanmıştır. NATO, bu silah daha güçlü mühimmat kullanarak orta menzillerde etkilidir. Armalite Rifle, 15 türevli tüfeklerin ergonomisini bir M14'ün gücü ve isabetiyle birleştirir. Bu da ona oldukça güvenilirlik kazandırır çünkü Hukuk Kurulu 416'nın gaz piston sistemine sahiptirler. Çok yönlüdürler ve keskin nişancı tüfeği olarak da taarruz tüfeği olarak da kullanılabilirler. Tabii ki muharebe tüfeği rolleri dışında da. Aslında bu Armalite Rifle 15 tipi tüfeklerin orijinal fikriydi. Başlangıçta 7.62'ye 51 kalibresindeydiler. Elbette daha çok savaş tüfeklerine benziyorlardı. Ama sonunda Colt Armalite Rifle 15'leri 5.56'ya 45 NATO mermisi atacak şekilde uyarlamaya karar verdi. Ayrıca geliştirilmiş 28 keskin nişancı tüfeğine benzer bir dipçiye sahip geliştirilmiş bir varyant olan Hukuk Kurulu 416 A5 de mevcut. Ayrıca susturucularla kullanılmak üzere aletsiz ayarlanabilen bir gaz regülatörüne de sahip. Ve son olarak Alman Komando Spezialkräfte ve Komando Spezialkräfte Marine için tasarlanmış olan Hukuk Kurulu 416A7 de mevcut. Bunlarda 90 derece yerine 45 derece dönen yeni bir emniyet seçici takıldı. Tıpkı M16, M4 ve tüm Armalite Rifle 15 türlerinin standart emniyet seçicileri gibi.